Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel iki renkli bir modelimizin anlatımını yapacağım. Modelimizin önden görüntüsü ve arkadan görüntüsü. Çok kolay ve şık bir model. Bebek örgülerinde de büyük örgülerinde de tercih edilebilir. Özellikle kalın ipler tercih ederseniz daha güzel olur. Yani e, bu kahverengi olan bölümü birazcık ince, beyaz bölümü birazcık kalın tutarsanız daha net görüntü çıkar ortaya. Şimdi bunu kenara alalım. Ben burada küçük bir miktar başlayarak anlatımını yapacağım. Şişimize on üç ilmek attık ve örgünün arka yüzünden ters örgü şeklinde örüyorum bu sırayı. Ön sıraya geldiğimizde renk değişimi yapacağız. Herhangi bir işlem yapmadan tamamen ters örgüyle ilk sıramızı yaptık. Şimdi ikinci rengimizi alıyoruz. Bağladık ikinci rengimizi. Pembeyi bırakıp yeşil alıyorum. Kenar ilmeğimizi normal ördüm. Bu ilmeği örmeden alacağım ama ip bu şekilde önde olacak. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ama ters örgü örecekmiş gibi ip önde duruyor. Bir düz örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Bir ördük, bir örmeden aldık. Örmeden aldığımız ilmeklerin önünde duracak ip. Şimdi arka yüzde aynı şekilde yeşilleri örüyorum ters örgü şeklinde. Pembeleri örmüyorum. İp arkada, yani yine diğer e, iple aynı yerde olacak. Bir ters, ip arkada, örmeden alıyorum. Yeşilleri ters örgü şeklinde örüyorum. Pembeleri örmeden alıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Şimdi ön yüze geldik. Yeşili bırakıp pembeyi alıyorum. Pembe ile komple tüm ilmekleri öreceğiz ama bakın burada pembenin önünden iki sıra üst üste ilmeği örmeden almıştık. Bu iplerin altından şişimizi takıp pembeyi bu şekilde örüyoruz.
Yeşili de normal örüyoruz. Bu iki sıra üst üste örmeden aldığımız ilmeği bu tellerin altından şişimizi takıp bu şekilde örüyoruz. Yani bu telleri araya hapsetmiş oluyoruz. Normal tüm ilmekleri örerek gidiyoruz ama bu iki teli araya hapsederek. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Arka yüzden komple tüm ilmekler ters örgü. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekler ters örgü. İlk başladığımız sırada olduğu gibi. Bakın bir modeli bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi yeşil alıyoruz. Burada şimdi ilmek kaydırma yapacağız. Yani yine kenar ilmeğimizi ördük. Bu alt sırada ikinci ilmeği örmeden almıştık. Şimdi bunu örüyoruz. Diğer ilmeği örmeden alıyoruz. Alt sırada iki sıra üst üste örmeden aldığımız bu ilmeği bu sırada örüyoruz. Bu ilmeği örmeden alıyoruz. Çaprazlama yapmış olduk yani. Burada pembe gördüğümüz bu ilmeği örmeden e, örüyoruz. Diğerini örmeden alıyoruz. Çaprazlamayı yapmış olduk böylece. Şimdi örgünün arka yüzüne geldik. Yeşilleri ters örüyoruz. Pembeleri örmeden alıyoruz ama ip burada arkada olacak şekilde. Ön yüzde önde olacak şekilde, arka yüzde arkada olacak şekilde bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şimdi yeşili bırakıp pembeyi alıyoruz. Şimdi aynı şekilde tüm ilmekleri öreceğiz ama burada iki sıra üst üste örmeden aldığımız bu ilmeğin önündeki tellerin altından batıp o şekilde örüyoruz ilmeğimizi. Böyle toplayarak yani.
Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Arkadan ters örgümüzü örelim. Videomuzu sonlandıralım. Üçüncü sıra birinci sıranın tekrarı olacak sadece. Bir sıra aralardan alıyoruz. Bir sıra üst üste geliyor. Bakın bu şekilde. Tabii ki buradaki gibi zıt renkler kullanırsanız örgü daha çok belli olur. Burada şimdiki yaptığımda ikisi de soft renkler olduğu için çok fazla belli olmaz ama buradaki gibi zıt renkler kullanırsanız daha çok belli olur. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.